Öncelikle herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biriktirdiğim kutuları yanlışlıkla açtığım için hepsini açacağız. Daha biriktirecektim ama şansa yanlışlıkla bastım. Hadi başlayalım bakalım neler çıkacak. Bir otuza yakın kutumuz var. Havan, para, ateş ruhu, altın, altın. Acaba güzel bir şey çıkacak mı? En azından bir tane dört yıldız görürsek güzel olur ama. İyi, hançer düşesi neredeyse on üç seviye olacak. Kullanmıyorum ama. Ya vasat geçiyor ya. Şöyle güzel bir şeyler atsa. üç yıldızdan bir emoji atsa güzel bana. Hmm. Bayağı şey çıktı ama istediğim bir şey çıkmadı hiç. Şuradan nerede? Heh, burada. iki yıldız. Hadi bana bir üç yıldız. Bundan bana dört yıldıza dönmen lazım. Tamam, beş gelmeyeceği belliydi. dokuz tane prenses. İyi. Belki logbait destesine de maxlarız. Yani bir zahmet oradan da artık bana dört yıldız versin. İksir golemi çıktı ya, böyle bir şey olabilir mi? Burayı da topladık. Şöyle şurada bir tane. Şunu da bir alalım ilk önce. Emojimizi. Şunu da açalım. üç yıldız. Yani vallahi beni sevindiren bir şey çıkmadı. Altın. Geç. Yok, bundan da bir şey çıkmadı. Çok vasat geçiyor ya.
Evet, iki yıldızlıya geldik. Oho, beş yıldız. Of, Supercell, işte bu ya. İşte bu Supercell ya, işte bu. Bana ne atabilirsin? Kitaplar kitabım var. Tekrar kitaplar kitabı atsa ne olur ki? Vallahi inşallah tekrar kitaplar kitabı atmaz. Efsanevi kitap falan atsın. Haydi bismillahirrahmanirrahim. İşte o. Ya tahminde bir şeyler yapabiliyoruz. Güzel. Sıradan kitaplar kartını da aldık. Maşallah maşallah. Akıyor mübarek. Şöyle şunu, şu yeşil tiki bir alalım ya. Ondan sonra buraya başa atması lazımdı her neyse. Güzel. üç tane kitabımız var. Bir tane efsanevi istediğimiz zaman maxlayabiliriz. Şimdi son şeylerimize gelelim. Şu dev sandığın birinden de bir efsanevi çıkarsaydık güzel olurdu. Bundan da çıkmadı düzgün bir şey. Yine iksir golemi çıktı ya. Ben istemiyorum dedikçe atıyor bana. Evet, silahşörü maxlayacağız zaten. on beş bin altın. Yani buradan bana golem atana kadar devam ki. Golem atmıyor ya. Yok. Son sandığımız. Evet. İyiydi yine ya. dört yüz on iki bin altınımız oldu. Başka alınacak bir ödülümüz kalmadı. Vay be. O zaman ben bakayım klan maçları gelmiş mi? Gelmemiş. Başka alacağımız ödül kalmadı. O zaman bu kadar arkadaşlar. Bir beş yıldızı gördük. Beni çok mutlu etti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.